Cüneyt Özdemir, Selçuk Bayraktar sözleri sonrası resmen çılgına döndü. Mutsuz teyze gibiler. Gazeteci ve YouTuber Cüneyt Özdemir, Türkiye'nin son yıllarda savunma sanayisinde elde ettiği başarılarla ilgili kamuoyundaki tepkilere ilişkin dikkat çekici değerlendirmelerde bulundu. Özdemir, 7 milyar dolara ulaşan savunma sanayi ihracatının küçümsenmesini eleştirerek bu başarıların siyasi görüş ayrılıklarıyla gölgelenmeye çalışıldığını ifade etti. Katıldığı bir yayında konuşan Özdemir, "Bazı muhaliflere bu rakamları beğendiremiyorsun. 7 milyar dolarlık satış yaptık diyoruz, bilmem ki diyorlar. Kardeşim neyi beğendireceğiz size?" diyerek muhalif kesimin tepkilerini anlamakta zorlandığını belirtti. Türkiye'nin özellikle SİHA üretiminde dünyada önemli bir aktör haline geldiğini vurgulayan Özdemir, SİHA'da %65 pazarı biz Türkler domine ediyoruz dedi. Ancak bu gelişmenin dahi bazı kesimlerce ideolojik bir bakış açısıyla ele alındığını ifade eden Özdemir, Erdoğan'ın damadı söylemlerinin başarıyı gölgelemeye yönelik olduğunu söyledi. Bu tavrın sadece siyasi değil, aynı zamanda milli başarılara karşı duyarsızlık anlamına geldiğini belirten Özdemir, sözlerine şu ifadelerle devam etti. Mutsuz teyzeler vardır ya, işte öyle mutsuz muhalifler var. Her şey Erdoğan'ın işine yarıyorsa kötü, yaramıyorsa iyi. Tüm dünya bunun üzerine kurulu gibi davranıyorlar.